Evet üşüyorduk.
Çocuk üşümesin abi.
Ha?
Çocuk üşümesin.
Çocuk ne üşüyecek eşşoğlu eşek. İki katını iki kat çekti üstüne baksana.
Araba nerede?
Araba karşıda. Ya arkadaş. Şurayı açmamışlar.
Burası kapalı, yasak abi ya.
Aslında şu bir üstten böyle girerdim ben oraya da.
Altını alacak, altına vuracak.
Ya yok ben bir şekilde sokardım oraya da. Dedim neyse daha kalsın. Oh.
Yarın geleceğiz işte. Yarın hem balık tutarız.
Yarın nasıl, niye?
Yarın cumartesi abi. Yarın akşam, akşam.
Gündüz. Geliriz yarın akşam da geliriz değil mi? Sanki günler şey olmuş.
Sen ne yaptın? Sakal, sakal makal koyma var sana.
Ha ya, ya bu şey yapıyorum ben, vücut şey ya, yağlı ya. Fazla böyle çok sık tıraş oldum mu şey yapıyor. Döküyor. Benim vücut yağlı. Geliriz be, yarın da geliriz, ne olacak? Bir sene tatile çıktık. <laughs> Bu kadar şey olsun. Tatil olsun böyle bir şöyle bir Türkiye turu yapmayı düşünüyorum. Böyle Erzurum'a doğru gideceğim. Ha. Oh.
Ya.
Şimdi yatar uyurur ha. <laughs> Ha? Vallahi billahi ya.
Gel oradan geliyor, gari geliyor bu tarafa ya. <laughs>
Geç bu tarafa. İyi. Anam. İyi. Anam, anam, anam. Oh. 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 Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şöyle yapalım. Ha, ateşe karşı yatır beni, mola ben.
Ama tele, telefonun içine bak abi.
Aynen aynen.
Abi gibi çekiyor o.
Yok şey evde. Ha? Ya kapatacağım zaten şimdi ya. Yeter. Çekimler bayağı çekim yaptık da. <coughs> Oh. Ulan ne attın ama.
Ona bak, bunlar var ya. Şimdi yansın o sabaha kadar gider. Sabaha karşı var ya. Sabah ezanına yakın bunlar at. Yani öyle gider gitmez.
Ha şimdi şey yapayım.
Bunlar yeter ona var ya.
Ha?